Bu meselenin altını kazıdıkça başka şeyler çıkıyor.
Dur şimdi. Önce bir elimizdeki bilgileri netleştirelim ha. Şimdi bu Faruk Çetin'le Alain Delon denilen herif bayağı sıkı fıkılarmış ha. Ve bu Alain Delon bütün illegal işleri bu Faruk'a yaptırıyormuş. Bu konuda netiz, öyle değil mi?
Evet. Ama bunu Burhan'a nasıl bağlayacağız?
Şöyle ki bunlar bir dönem aynı cezaevinde birlikte yatmışlar. Burhan'la Faruk.
Evet ve aynı zamanda da tahliye olmuşlar.
Evet. İşte en önemli nokta da bu. Burhan'ın cezaevinden çıktığı tarih ne garip ki tam da Kemal'in öldüğü zamanla eşleşiyor.
Evet ama bu tesadüf de olabilir. Çünkü sonuçta Kemal'in ölümüne bağlayacak bir delil yok elimizde.
Azmi, Azmi, Azmi kafayı çalıştır. Bu Alain Delon denilen herif Burhan'ın ta kendisi.
Ne diyorsun sen?
Ciddiyim.
Bak Mesut, öyle bile olsa bu bizi bir yere götürmez. Çünkü elimizde delil yok. Elimizde bir takma isim var ve bununla kime ne anlatacağız?
Bundan o kadar eminim ki Azmi. Bak, Burhan'la Faruk birbirlerini çok iyi tanıyorlardı. Ve işbirliği yaptılar.
Tamam, tamam ben seni anlıyorum. Ama nasıl bu kadar emin olabilirsin? Sonuçta ikisini bir arada hiç görmedik.
Ya Faruk ortadan kayboldu. Burhan da buradan kaçmanın yolunu arıyor. Cansu'yu da yanında götürmek istiyor. Neden? Çünkü kendine temiz bir hayat kurmak istiyorumun kılıfını buldu. Ne kadar akıllıca değil mi? Hülya arıyor, buna bakmam lazım. Efendim hayatım? Hayır, şantiyede değilim. Çıktım oradan. Azmi'nin yanına uğradım. Ne oldu? Ne zaman, nerede? Tamam hayatım, hemen geliyoruz.
Ne olmuş?
Cansu kaza geçirmiş, araba çarpmış.
Ne diyorsun sen?
Daha bu sabah Burhan'la birlikte kafeden çıkmışlardı. Şu işe bak. Azmi hadi yürü yürü yürü.